Yayındayım. <laughs> Bak buldum seni.
Aa, sonunda başardın. Bravo.
Yok be, birileriyle konuşuyordum. Şey sordum sana ya. Hmm, Neden destekçin az diye. Ben senin diğer kanallarını buldum. Şimdi orada da bana demişler ki aa Dilek de sen içmekten işte beyni sulanmış bilmem ne ya göre. <laughs> Köpek. Kaç tane kanalın çıktı ortaya. Ben zaten öyle bir videolarım var. Diğer kanallarını buldum. Üç tane kanal açmışsın herhalde. Ban yedin mi? Ban yedin herhalde. Evet. Üç kanalını buldum. Üç kanalın hepsini buldum. Yani oralara baktım. Ama bu kanalın çıkmamıştı yazdığımda. Sonradan aşağı indim, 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 indim. Kendimi gördüm, tıkladım. <laughs>
Ee, nasıl buluyorsun kendini? Bayağı başarılı buluyorsun değil mi?
Ama kendime, kendim için şüphem yok. Kendim adıma, kendim adıma. Ay Türkçe gitti ya. Türkçe gitti.
Gelir gelir.
Şerefsiz bir tane herif var. Allah kahretsin. Bir konuşuyor bir. Diyor ben diyor çok kötü durumdayım diyor. Diyor işte ne kötü durum yani. <laughs> Ne oluyor anasını satayım. Neyse abi.
Yardım mı?
Sen anladın.
Yardım mı istiyor? Yardım mı istiyor senden?
E yardım istiyor. Dedim ne yardım alırım? Ben dedim bağış bakıp mıyım dedim değil mi yani? <laughs>
Yardım istiyor. Yardım istiyor. Böyle aynı yüzünü gösteriyor mu ona sen?
Hayır hayır abi açmadım kamerayı mamerayı. Kafayı yemiş soymuş gelmiş oraya. Dedim siktir git aa, ne yapıyorsun sen? Ben de Müslümanım.
Soyunmuş mu? Soyunmuş mu?
Vallahi soyunmuş.
Dalga, dalgayı çıkartmış mı?
Anadan yürüyen soyunmuş çocuk.
Dalgayı çıkartmış mı?
Vallahi çıkarmışlar. Sorma.
E ne yaptı? Yardım istiyor. Seyretme beni diyor. Ne diyor?
Vallahi her şeyi diyecekti az kalsın da müsaade etmedim.
Ha, ha anladım. Oraya
Hayvan herif tele, telefona tecavüz edecekti vallahi.
oraya doğru gidiyordu.
Korktum ben de.
Oraya gidiyordu yani.
Vallahi oraya gidiyordu. Tövbe yarabbim uzak uzak dur uzak. Allah'a yakın benden uzak ol dedim.
Ne kadara konuştun onunla?
Çok konuşmadım ya. Öyle bir on dakika sohbet ettik insan gibi. Bana şey anlatıyor. Bana bir şeyler sordu da ben cevap vermedim. Dar mı geniş mi o mu bu mu bilmem ne saat saat sonra. <laughs> Neyse işte şey konuştuk.
Bir saniye.
Dedi ki
on dakika mı konuştunuz? Çıplak değil mi? Çıplaktı.
Çıplak da kapat dedim orospuya. Kameranı kapat dedim. Kapattı.
Anladım.
Neyse işte. Ay artık dans etme yeter ya. Otur oturduğun yere. Yeter.
Ben on saat ben on saat spor yapıyorum. Öyle yağma yok.
Vay vay vay. Bayağı disiplinlisin. Maşallah.
Her gün on saat, bir saniye bile ben oturmuyorum.
Ayağını ayağını açsan yersen. Niye böyle dans ediyorsun deli gibi? Elini oynatıyorsun sadece şöyle.
Ee, önemli olan hareket, hareket halinde olmak ve sana bokumu güzel güzel yedirmek.
Ne bu hareket ne? Bir şey soracağım. Ben sorayım o zaman artık. Boş boş konuşmanın ne anlamı yok. Sen neden az önce Kur'an-ı Kerim kapağı mıydı o neydi? Ne bu? Ne yani bu? Kur'an mı bu?
Sence ne bu?
Ağzım yok mu?
Sence ne bu?
Kur'an. Kur'an-ı Kerim olması gerekiyor.
Ne bu?
Ne o? Ne bilmiyorum ki ben. Kur'an Kerim değil
Kur'an kursuna gittin mi sen? Kur'an kursuna gittin mi?
Kur'an kursuna gitmedim.
Nerede oturuyorsun sen?
Antalya'da oturuyorum.
Sen benim bokumu yersin, tamam mı?
<laughs> Ne bokum varmış amına koyayım. Yemeğe kaldım senin bokunu.
Ama en güzel sen yersin.
Yok ben yemem ya. Kalsın, ben tokum. Ben yemek yedim.
Bir daha yemek yeme yok. Bokumu yiyeceksin önce.
Amerika'ya gelirsem söz yiyeceğim ama gelmeyeceğim. <laughs>
Gelirsin gelirsin. Hızlandırılmış vize.
Sen niye ülkeden gittin? Neden, sen neden ülkeden gittin diyorum. Pardon. Belki orada doğmuş olabilirsin. Türkiye'ye geldin mi?
Sen benim kanallarımı bulduğunu söyledin. Ne oldu?
Bulduğunu söyledim. Evet, hani sen dedin ya e, bulamadın falan, nasıl bulamıyorsun falan filan dedin ya. Hani o sıra senin diğer kanallarını buldum. Öyle.
Ne oldu peki? İsmimi falan öğrendin mi yani?
R ile başlıyordu herhalde.
Unuttun yani.
Pek de merak etmedim yani. Akla koymaya değer bulamadım herhalde, o yüzdendir.
Ağzına bir ağzına bir sıçayım artık unutmazsın.
<laughs> Ben şu an yapabileceğim tek şey telefonun üzerine sıçmak. Başka bir şey yok. O da ağzımı açarsam.
Ağzını aç, ağzını aç onu da hallederim.
Onu da hallederiz.
Evet.
Tamam. Halledek. Halledek onu.
Sen ne yapıyorsun Antalya'da? Okula mı gidiyorsun yoksa işe mi gidiyorsun?
Ben Antalya'da okuyorum.
Okula gidiyorsun. İyi.
Gitmiyorum aslında ama okuyorum yani.
Dondurdun mu yoksa internetten mi okuyorsun?
İnternetten. Bazen okula gidiyorum ya. Ne interneti?
Ha.
Gidiyoruz okula. Görüyoruz okulu. Yani, yani gitmiyorum derken çok da kale almıyorum okulu. Öyle devamsızlık falan bırakma yok.
Devamsızlık sorunu olmadığı için gitmeye mecbur değilsin.
Gitmiyorum o yüzden.
Anladım.
Öyle yani.
Canın sıkıldı.
Boş ya. Burada da okunmaz yani.
Canın sıkıldı senin.
Canım hayata sıkın zaten. Geçsem de sıkılacak, kapatsam da sıkılacak, yatsam da sıkılacak.
Bokumu yersen her şey düzelir. Rahat edersin.
Arkadaşlar, dayımı desteklemeye devam edin. Eğer bir gün Amerika'ya gelirsem bu herifin bokunu yiyeceğim. Yemin ediyorum. Bu kadar. Diyeceklerim bu.
Bir saniye.
Gerçekten yiyeceğim.
Bir saniye. Senin adın neydi? Orada yazdıydın gerçi ama.
Şeyma.
Şeyma. Soyadın ne? Yazdıydın.
Tutar. Şeyma Tutar.
Bu nickname mi yoksa gerçek mi?
Niye bunu soruyorsun ki?
Öyle öylesine sordum yani.
Gerçek.
Eyvah Şeyma. Sen ne yaptın?
Ne olmuş?
Sen süper destekçi oldun ve bir anda kendini afişe ettin.
Afişe olsun ne olacak yani Allah aşkına kim takar, ne yapıyorsanız yapın.
Hayır, biz seni destekliyoruz. Onun için korumaya çalışıyorum ben. Yani keşke gerçek ismini, soy ismini söylemeseydin.
Yo, söyleyebiliriz. Bu yani.
Tabii ki söyleyebilirsin de keşke söylemeseydin çünkü yani anladın sen onu ne demek istediğimi, anladın mı?
Anladım. <laughs>
Yani. Ama hem önem vermiyorum onun için herhalde dedin, ismini hatırlamıyorum dedin. Hem de
Yani evet aklıma yani baktım da hani bir sürü isim vardı. Mikel falan diye bir tane daha hesabım vardı uzaylı. O da vardı.
Benim mi?
Regaip miydi? Neydi adını anasını satayım ya.
Benim mi?
Bir şey.
Benim mi hesap?
Evet hesap senin, hatta cin çıkartıyordun.
Hayır. Ee, neydi benim orada adım? Başka bir adım mı vardı?
Hayır bak vallahi yemin ediyorum şey vardı abi. Ee, yeşil bir uzaylı kafası vardı. Senin dört beş tane videon vardı.
Bak başkaları edit yapabilir. Edit yapmayı biliyor musun sen?
Ama sadece sen vardın. Edit bir anlıyorum, edit yapmayı biliyorum da.
Tamam işte, beni-
Hani başkası yapmış olsa bile senin videonu niye yayınlasın sadece?
E işte öyle işte edit ona, o edit öyle olur. Sadece benim videomu, sadece beni yayınlar.
Senden izin aldılar mı peki?
Şeyma, sen şaka mı yapıyorsun? Bokumu ye kendine gel. Ne yapıyorsun sen? Ne izni?
Abi söz verdim gerçekten yani ama.
Ne izni?
Ne?
İzin falan olmaz öyle. Öyle tonlarca edit var benim için bana yapılmış. Ne izni?
Vallahi abi inşallah ünlü olursun.
Ne ünlüsü?
Seni destekliyorum. Seni destekliyorum. <laughs> Hadi bakalım.
Şeyma, Şeyma sen kaçıncı sınıftasın?
Ama çok dans etme ya. Spor falan yapmıyor musun? Normalde normal hayatın fitness falan.
İşte dans, dans spor işte. Dans spor. Bak burada burada spor olarak geçiyor bu Apple Watch'ta dans.
Dans. Hmm.
Sen bilmiyor musun?
Başka danslar biliyor musun?
Şeyma ağzına bir sıçayım süper bir dans olur.
Başka kelime mi var dayı? <laughs> Sana kelime de eklememiz lazım. Transfer edelim sana kelime transfer edelim. Başka ne öğrenebilirsin?
Kaç sene sonra mez, mezun
Bokumu, bokumu yala de o zaman. De ki bokumu yala. Artık bokumu yala de.
yalar mısın?
Hayır yalamam da. Bokumu yala de.
Geleceğim yiyeceğim diyorsun. Yalar mısın?
Yedikten sonra yalamam. <laughs> Ya ben ne diyeyim ya. Dayı. Yiyen yesin, oradakiler doymadı mı anasını? Oradakiler yemiyor mu? Oradakiler neden yemiyor? Koskoca Amerika.
Zannedersem senin sadece boka değil dölüme de ihtiyacın var.
Bak bak onu okudum ben biliyorum, birisi yazıyor. <laughs>
Ha sen yayını takip ediyorsun yani.
Evet biliyorum. Gözlerinden.
Yayını da takip ediyor musun sen şu anda?
Yok takip etmiyorum şu anda. Senin gözlerinden fark ettim. Yayına baktım.
Sen şimdi eee, kaçıncı sınıftasın? Ne zaman mezun olacaksın? Giderse böyle.
Valla olurum ya mezun herhalde.
Ne zamana kadar mesela?
Bir yıl. Yani bu son yılım zaten.
Mezuniyete geldin artık yani.
Olur ya. Üf, takmıyorum kafaya zaten işim var.
İşin mi var? Aynı zamanda çalışıyorsun da.
Evet, çalışıyorum. Ya okula gitmiyorum dediğim gibi pek. Çalışıyorum. Ofiste resepsiyondayım. Oturuyorum öyle. Dosya mosya. Giriyoruz sisteme. Öyle. Bir şey yaptım yok. Takılmaca.
Yani sen okulu aslında biraz asmış gibisin anladığım kadarıyla.
Ya gerek yok abi ya. Türkiye'de bilmiyorum, gerek yok. Zaten bir para etmiyor, bir değeri yok anladım mı Türk lirasının.
Anladım. Ne üzerine okuyorsun? Mezun olursan ne olur, ol, olacaksın?
Ha, mimarlık üzerine okuyorum. Şu an ben bir mimar ofisinde resepsiyondayım. Oturuyorum, işi öğreniyorum. Zaten bilgiliyim. Yani öyle.
Yani aslında mezun da olsan tabii daha da etiket olur diyorsun yani.
Etiket nasıl etiket olurum ya? Bildiğin zaten mezun olsam az buçuk kazanıyorum yani beş bin liranın parası. Ya beş bin liranın lafı mı olur Allah aşkına?
beş bin lira mı veriyorlar sana ayda?
Hayır. beş bin lira vermiyorlar. Ama hani benden hani benim okuduğum bölümden mezun olan bir insan benim yanımda çalışıyor. Ama maaşımda ne kadar var? beş bin lira fark var. Zaten bir, bir yere gittiğimizde o herifin beş bin lirası ben zaten rahat oturduğum yerden yiyorum yani. <laughs> Anladın mı?
Sana har- sana para harcıyor mu yani beş bin lirayı?
Tabii ki harcıyor. Hani mesela hani yemeğe falan gidiyoruz. Kilitliyoruz yani mimarsın falan kasıyor. E Ben öyle pek ödeyen bir insan değilim çünkü samimiyet insan. Samimilik, arkadaşlık, dostluk var. Öyle. Ya genelde erkekler centilmen olur ya. Hani mesela. O, o
Peki peki e, sen ayda ne kadar kazanıyorsun?
Ben ayda yani kırk sekiz net. kırk sekizim var da. kırk sekiz, kırk beş öyle. kırk sekiz, kırk beş. Bu ay kırk beş, e, kırk beş almadım. Bu ay kırk sekiz aldım. Önceki aylarda kırk beş alıyordum. Yani
Yani senede nereden baksan
bayağı ediyor ya işte.
beş yüzü geçiyor yani.
Geçiyor geçiyor. Ama kötü yani. Kötü ama yani yaşıyoruz ha. Ayakta durmaya çalışıyoruz. Hayattayız işte. Daha ne olsun şükür. Şu halimize.
Peki orada normalde asgari ücret ne kadar şu anda?
yirmi iki.
Sen onun iki mislinden fazla mı alıyorsun?
Aynen. Aynen öyle oluyor.
Ama
İki misli alıyordum. İşte iki mislinden fazla alıyorum artık.
ama anladığım kadarıyla senin çoluk çocuk falan var galiba. O yüzden sıkıntı.
Neden çoluk çocuk olsun ya? Çoluğum çocuğum yok ya.
Hiç evlenmedin mi sen?
Hayır, evlenmedim. Niye evleneceğim? Genç. Zaten.
Kaç yaşındasın?
yirmi dört.
Ee, şey mi yaptın? Böyle ara mı verdin okumaya falan bir ara? Bir sene falan. İki sene falan.
Mezuna kaldım.
Nasıl yani?
Ara falan vermedim.
Nasıl yani?
Basbayağı mezuna kaldım.
Mezuna kalmak ne demek? Ara mı verdin yani?
Aynen ara yani e, kazanmadan önce e, yani kazanmadan önce derken hani kazanmak için hani sınav oluyor ya o bölümü kazanmak için. Abi işte ona girmeden önce işte ben bir yıl yattım diyelim. Yani bir yıl daha çalıştım, adam gibi çalıştım kazanayım diye. Sonra işte kazandım. Öyle yani. Bir yıl hiç okula gitmedim.
Anladım.
Boş diye.
Liseden sonra yani.
Hı hı, aynen. Öyle yani mezuna kalmış oluyorsun o zaman. Hani okuldan mezun oluyorsun ya.
Evet.
Mezun da kaldı. Misal öyle, o anlamda oluyor. Öyle abi.
Anladım anladım.
İşte abi mimarlık okuyorum, çalışıyorum bir yandan. Hayat öyle gidiyor işte bir şekilde. Hepimiz ayaktayız. Yaşıyoruz.
Amerika'ya gelince de bokumu yiyeceksin. Söz veriyorum.
Gelmeyeceğim ama işte o sıkıntı. <laughs> Ama gelirsem söz.
Gelirsen ama, kesin yiyeceksin yani. Peki nasıl yiyeceksin? Direkt e, götümü yalayıp ağzına mı çekeceksin yoksa eline avucuna mı alacaksın yoksa nasıl düşünüyorsun?
Abi onu onun tam olarak netliği rüyamda anlaşılır da. Ya da senin rüyanda pardon. Rüyanda anlaşılır da o yüzden onu pek şu an tahmin edemiyorum.
Hangisi daha
Ama kafayı yastığa koyduktan ve daldıktan bir, birkaç saniye sonra sen de netliğini nasıl olacağını kanaatine varabilirsin.
Ben şu anda ben şu anda zaten e, hemen ilham aldım senin bu sesinden ve diyorum ki sen yalıyorsun götümü ve ondan sonra o yavaş yavaş sen sen yalarken yalarken zaten tadını alırken o yavaş yavaş geliyor yani.
Ay kimseye götünü yalamışım valla.
Ben öyle.